Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün arkadaşlar sade Survival'ımızın on üçüncü bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ben videoyu çektim. Piglinlerle takas yapmıştım. Bir sorun oluştu. Videoyu atamadım. Şu sandığa bıraktım attıkları şeyleri. sekiz tane de Ender İncisi attılar. Bu şekilde ruh hızı bir, ruh hızı üç falan var. Ee, bu bölümde Enderman avlayacağız. Ender Pearl'leri halletmemiz lazım. Sonraki bölümde e, End'e gitmeyi planlıyorum. İşler yolunda giderse. Şöyle e, şu tarafta mavi biyom vardı herhalde. Ben e, Fortress ararken görmüştüm. Bebek Hoglin var. Ölür müsün artık? Evet, şurada mavi biyom. Şu piglinler, e, hoglinler de düşman değil miydi ya? Neyse. Şu taraflara gideceğim. Şu iki pigmenin de var ya. E, büyülü kılıcı varmış. Şunları kırması çok hoşuma gidiyor. Hiç düşürmediler mi ya? Neyse. Şöyle gidelim. Hop. Şöyle yolumuzu yapalım. Şu blok yeter mi ki? Yeter herhalde ya. Evet evet. Bayağı bir yeter. Şu şekilde koyduk. Şimdi şöyle bir Enderman çadırı yapalım. Şu üç blok. Kırık taşları alamıyor bunlar değil mi? Öyle biliyorum. Şu şekilde bir blok daha geniş yapıyorduk herhalde. Uzun zamandır da e, Enderman çadırı yapmadım. Tam hatırlamıyorum. Hiç Enderman yokmuş. Şuna. Hadi. Baltanın canı da azmış ya. Neyse. Nerede bu ya? Şunları kır. Buradaymış. Vurduk. Hadi.
Hadi ya. Nerede bu Enderman? Benim kalkanım kırılmış mı? Bug'da kalıyorlar ya. İnşallah işliyordur. Hadi vur. Balta kırıldı. Ne yapacağız? O zaman yakacağız. Yakamadık. Hadi. Yaktı mı? Yumrukla vuracağız. Ne yapalım? Keşke çubuk alsaydım ya. Öf. Demek ki eve gideceğiz. Hatta bir saniye. Ben şuradan bir taş balta yaparım. Şu yeter herhalde. Şöyle çubuk yapalım şunlarla. Şöyle bir taş balta. Tamam. Lag oldu. Dal. Öldük. Biraz blok mu alsam ya? Alayım. Şunlara altmış dört tane karataş. Hadi. Şimdi şöyle gidelim. Kalkanım benim kaç gündür bug'a giriyor. Çok anlamıyorum arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? beş dakika. Neyse. Şöyle gidelim. Nereye düştüm ya? Şuradan birkaç blok kasalım. Bir saniye pardon. Evet şöyle blokları kasalım. Kazalım daha doğrusu. Bu kadar yeter mi ya? Kaç tane olmuş? yirmi beş tane. Bir saniye ben blok almıştım zaten. Neyse.
Bir an düştüm sandım. Hayır. Nasıl olabiliyor ya? Çok saçma. Ben arkadaşlar keseyim bari o Enderman avladığım kısmı. Arkadaşlar ben on beş tane kastım. Daha doğrusu yedi tane. Ee, bu bölümde böyleydi. Ee, biraz kötü olmuş olabilir. Ee, özür dilerim. Çünkü kasmak bayağı zor. Ee, Enderman'ler bir geliyor bir gelmiyor. O yüzden e, zorlandım. Bu videoda böyleydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara ne yapmamı istediğinizi yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.